Evet arkadaşlar, bugün düz telin etrafında oluşan manyetik alanı göreceğiz. 10. sınıftan şu deney düzenini biliyoruzdur. Hatta benim Bir Tutam Fizik kanalımda bu deneyin videosu var. İsteyenler, merak edenler bakabilir. Şimdi hatırlayalım. Şöyle bir deney düzeni hazırlamıştık. Bir üreteç, akım geçen tel, bir de anahtar. Bir de ne koyduk? Ortamdaki manyetik alanı belirlemek için bir pusula koymuştuk. Anahtar açıkken akım geçmiyor ve pusulanın doğrultusu böyle olsun. Sonra anahtarı kapatalım. Akım artıdan eksiye doğru geçmeye başlasın. Akımımız artıdan eksiye doğru geçmeye başlasın. Akım geçince pusulamız bu şekilde sapsın. Pusulanın sapması neyi gösterir? Pusula biliyorsunuz yerin manyetik alanını gösterir. Yani ortamdaki başka bir manyetik alan varsa pusula hareket edecektir. Pusulanın sapması akım geçen tel etrafında bir manyetik alanın olduğunu söyler. 10. sınıfta sadece değişkenlerini veriyorduk. Manyetik alan nelere bağlıdır? 11. sınıfta bunu formülize ediyoruz. Bu manyetik alan nelere bağlı? Telden geçen akıma bağlı. Akım arttıkça manyetik alanın değeri artar. Pusulanın sapması artar. Aradaki uzaklık artarsa, yani aradaki uzaklık nedir? Akım geçen telin pusula olan mesafesi. Mesafe arttıkça manyetik alanın değeri azalır. Bir de ortam sabiti var. Bu da 10 üzeri eksi 7 diye söyleniyor. Bunu ezbere bilmek zorunda değilsiniz. Bir de şu var. Akımın yönü değişirse ne olur? Akımın yönü değişirse, akımın değeri aynı kalmak şartıyla akımın yönü değişirse manyetik alanın büyüklüğü değişmez ama yönü değişir. Yani dolayısıyla pusulanın sapması, saptığı yön değişir. Evet, tekrar edelim. Bunlar nelermiş? K ortam sabiti, I akım, D de mesafe. Mesafeyi metre alıyoruz. Akımı amper alıyoruz. Ortam sabitinin birimi Newton bölü amper metrekare. Buradan manyetik alanın birimi Tesla ya da Newton bölü amper metre ya da Weber bölü metrekare. Manyetik alan vektörel büyüklüktür ama bu formülde hepsi skaler olduğu için formülde vektörel olarak gösteremiyorum ama manyetik alan vektörel bir büyüklük. Peki şu devrede nasıl bir manyetik alan yönü oluşuyor? Şöyle gösteriyoruz onu da. Parmağımız şu şekilde duruyor. Şu kalemin açık ucu akımın yönünü göstersin. Kalem şöyle duruyor olsun. Yukarı doğru akım geçsin. Baş parmağım akımı şekilde gösterildiği gibi baş parmak akım. Dört parmakta teli sarıyor. Teli sarma yönü telin etrafında oluşan manyetik alanı gösteriyor. Yani bu telin etrafında şöyle bir manyetik alan meydana geliyor.
Şu şekilde tutuyorum. Baş parmak akım, dört parmak teli sarıyor. Bu şekilde bir manyetik alan. Eğer akımın yönünü değiştirirsem bu sefer baş parmak aşağı doğru, dört parmak teli böyle sarar. O zaman böyle bir manyetik alan meydana gelir. Şimdi gelelim telin etrafında mesela A noktasındaki manyetik alan ya da C noktasındaki manyetik alanın yönünü nasıl buluruz? Burada da şöyle. Ben bunun için bir kağıt hazır, bir el hazırladım. Baş parmak akımın yönünü gösterecek. Dört parmak, baş parmak akımın yönü. Dört parmak, burası elimizin üstü oluyor. Tırnaklardan anlayalım. Dört parmak istenilen noktayı gösterecek. Avuç içi ise manyetik alanı gösterecek. Şimdi biraz sonra soruları çözerken daha iyi anlayacaksınız. Tekrar ediyorum. Baş parmak akım, dört parmak istenilen nokta, avuç içi, burası avuç içi değil yalnız altını göstermek istedim. Avuç içi manyetik alan. Koordinat sistemi olarak da şu şekilde düşünüyoruz. X, Y, Z. X burada şu eksen oluyor. Y bu oluyor. Z de şu oluyor arkadaşlar. Tamam. Evet. Olay bu. Şimdi gelelim bir de şu işaretin anlamına. Arkadaşlar ileriki zamanlarda bunu bazen karıştırıyorsunuz. Bu sadece sanki manyetik alana has bir işaretmiş gibi algılanıyor. Hayır. Bu işaretin anlamı sayfa düzleminden dışarı doğru demek. Yani kalemin ucunu yön olarak düşünürseniz sayfa düzleminden dışarı bu. Bu ne oluyor bu eksene göre? Z artı Z oluyor. Yani şurası. Sayfa düzleminden dışarı demek şu kalemin ucunu yön olarak kabul edin. Şu ise şu çarpı daire içinde çarpının anlamı da sayfa düzleminden içeri doğru demek. Şu şekilde gösteriyorum. Yani bu koordinat sistemine göre ise eksi z demek. Tamam. Bunları baştan verdik. Şimdi gelelim ufak tefek uygulamalar yapalım. Evet. Birinci örnek şu. Akım geçen tel, akımın yönü sağa doğru. L noktasındaki manyetik alanın yönünü bulmamı istiyor. Evet. Baş parmağım akım. Çeviriyorum elimi. Böyle. Yanlış çevirdiğimi anladım. Neden? Çünkü benden L noktasındaki manyetik alanın yönünü bulmamı istiyor. Şu dört parmağın yönü L noktasını gösterecek. O halde ne yapmam lazım? Elimi şöyle çevirmem lazım. Baş parmak akım. Dört parmak L noktası. Şu şekilde bakalım. Baş parmak akım. Dört parmak L noktası. Bakın avuç içi nereyi gösteriyor? Avuç içi Şurayı gösteriyor. Yani sayfa düzleminden dışarıyı gösteriyor. Bakın şurada göstereyim. Baş parmak akım, dört parmak L noktası. Şu örneği yapıyorum. L noktası. Avuç içi de, avuç içinin baktığı yön şöyle. Demek ki burada dışarı doğru bir manyetik alan var. Evet, şimdi gelelim K noktasındaki manyetik alanı bulalım. Baş parmak bu akım yönü şöyle. K noktasındaki manyetik alanı bulacağım. Baş parmak akım. Dört parmak şu şekilde göstereyim. Dört parmak aşağı doğru bakın. Şöyle. Şurayı gösteriyor. Avuç içi manyetik alanı yönüydü. Avuç içi nereye gösteriyor şu anda? Bu elimizin üstü arkadaşlar. Avuç içi şu anda şöyle gösteriyor. Yani ne demek? Sayfa düzleminden içeri doğru. Avuç içi yönü bizim için önemli olan. Avuç içi sayfa düzlemini içeri doğru gösterdiği için çarpı işareti koydum. Evet, gelelim şu örneğe. X noktasındaki manyetik alanın yönünü bulmaya çalışalım. Elimizi çevireceğiz. Baş parmak akım. Bakın baş parmak akım. Dört parmak X'i gösterecek. Dört parmak X'i gösteriyor. Bakın avuç içi nereye gösteriyor? Yukarı. Yani yukarı demek yanlış. Sayfa düzleminden dışarı. O halde buraya ne diyeceğim? Sayfa düzleminden dışarı. X noktasındaki manyetik alan. Gelelim Y noktasındaki manyetik alan. Baş parmak akım aşağı doğru. Baş parmak akım. Dört parmak Y'yi gösteriyor. Evet, dört parmak Y'yi gösteriyor. Bakın avuç içi nerede kaldı? Aşağıda kaldı. Yani avuç içi nereye gösteriyor? Masadan, yani sayfa düzleminden içeriği doğru gösteriyor. O halde Y noktasındaki manyetik alan sayfa düzleminden içeri doğru. Evet. Şimdi gelelim. Bakın ben biraz önce dedim ki şu işaret manyetik alana has bir işaret değil. Bu işaretin anlamı sayfa düzleminden dışarı demek. Burada tel bakın tel burada böyle yerleştirilmiş. Burada böyle yerleştirilmiş. Burada ise şu şekilde yerleştirilmiş. Yani akım nereye doğru akım? Sayfa düzleminden dışarı. Yani telimiz böyle yerleşmiş. Bize neredekini bulmamızı istiyor? X, Y, Z, T noktalarındaki manyetik alanın yönlerini bulmamızı istiyor. Hemen elimizi alalım. Baş parmak akım. Baş parmak akım. Önce X'teki manyetik alanı bulalım. Evet. Dört parmak X'i gösterdi. Avuç içi nereye gösterdi? Şu şekilde. Avuç içi şurayı gösterdi. O zaman X noktasındaki manyetik alanı böyle gösteriyorum.
Gelelim T'ye. Baş parmak akım. Dört parmak T'yi gösteriyor. T bu tarafta. Avuç içi nereye gösteriyor arkadaşlar? Şu tarafı gösteriyor. Şöyle. O halde T noktasındaki manyetik alan bu şekilde. Y noktasına gelelim. Baş parmak akım. Baş parmak sayfa düzleminden dışarı. Dört parmak Y'yi gösteriyor bakın. Dört parmak Y'yi. Avuç içi böyle gösteriyor. Yani biz buna ne tarafa diyoruz? Şöyle diyoruz. Aşağı diyebilirsiniz. Gelelim Z noktasına. Baş parmak akım. Dört parmak Z'yi gösteriyor. Manyetik avuç içine bakıyorum. Avuç içi bu tarafı gösteriyor. O halde manyetik alan böyle. Gelelim <clears throat> şu örneğimize. Bu sefer tel yine sayfa düzlemine dik duruyor ama bu sefer akım içeri doğru. Yani telin duruşu şu şekilde. Evet, bu şekilde duruyor bu tel. Şimdi gelelim K noktasındaki manyetik elimize alalım. Sayfa düzleminden içeri doğru gösterdi baş parmak. Baş parmak sayfa düzleminden içeri doğru. Dört parmak K'yı gösteriyor. Avuç içi bakın arkadaşlar, avuç içi bu taraf. Yani manyetik alan böyle K noktasındaki. N noktasına bakalım. Bakın baş parmağım sayfa düzleminden içeri. Dört parmağım N noktasını gösteriyor. Avuç içim yukarı. B, N. M noktasındaki manyetik alanı bulalım. Baş parmak akım, dört parmak M'yi gösteriyor. Bakın dört parmak M'yi gösteriyor. Avuç içim bu tarafa. Şöyle. Şimdi gelelim L noktasına. Baş parmak akım, dört parmak L noktasını gösteriyor. Avuç içim bana doğru. Yani B, L de böyle. Şimdi gelelim sayısal işlemlere. Diyor ki I1 telinin K noktasında oluşturduğu manyetik alan B ise. Öncelikle bu B'nin ne olduğunu bir bulalım arkadaşlar. Tamam. Şurayı bir halledelim önce. Şu mavi kısmı bize verilen şurayı bir önce bulmam lazım. Şimdi öncelikle I1 telinin K noktasında oluşturduğu manyetik alanın yönünü bir göstermem lazım. Elimize aldık. Baş parmak akım I1. Dört parmak K'yı gösterdi. Avuç içim nereye gösteriyor? Sayfa düzleminden içeri doğru gösteriyor. Demek ki K noktasında I1 telinin oluşturduğu manyetik alan içeri. Öncelikle bunu göstereceğiz. Değerini sonradan bulabiliriz. Ya da şimdi bulalım değerini.
Evet. Şuraya yazalım onu. B eşittir formül K 2i bölü D idi. Evet. Bu da zaten buymuş. B dediğimiz şey bu. Şimdi A şıkkına gelelim. I2 telinin K'da oluşturduğu manyetik alan nedir? Hemen I2 telinin K noktasında oluşturduğu manyetik alanın yönünü bulalım. Baş parmak böyle. Dört parmak K'yı gösteriyor. Avuç içim dışarı gösteriyor. Demek ki B2 dışarı doğru. Hemen B2'yi bulalım. B2 K 2 çarpı akım 2i bölü D. Bu K 2i bölü D B ise o zaman bu ne olur? 2B. Yalnız bu dışarı. Şu nereye doğru? İçeri. Bu B ise bu nedir o zaman? Eksi B'dir. Çünkü yönleri zıt. O zaman K noktasındaki bileşke manyetik alan B artı eksi 2B eşittir eksi B olur. Bu soruya gelelim arkadaşlar. <clears throat> Diyor ki I1 telinin K noktasında oluşturduğu manyetik alan B ise hemen onu bir yazalım. Buraya yazalım. B1'i yazalım. K 2 çarpı akım I bölü D eşittir B'ymiş. Bunu yazdık. Ve yönünü bulalım. Hemen elimize alıyoruz. Baş parmak akım, dört parmak K'yı gösteriyor. Önce I1 teli. Evet, avuç içim içeri gösteriyor. Hemen yazalım. İçeri. Şimdi ne diyor? I2 telinin K noktasında oluşturduğu. Hemen manyetik alan kaç B'dir? Baş parmak akım, dört parmak K'yı gösteriyor bakın. Dört parmak K. Avuç içi yine içeri doğru. Hemen B2'yi yazalım. K 2 çarpı akım I bölü D. Bu da içeri doğru. O zaman bu da B olur. I3 telinin oluşturduğu manyetik alanı yazalım. B3 formül K 2 çarpı akım 2I bölü mesafe D. Bu ne olur? 2B olur. Bir de yönünü bakalım. Akım böyle. Bakın akım yukarı doğru. Dört parmak K'yı gösteriyor. Avuç içim nereyi gösteriyor? Sayfa düzleminden dışarı. Yani böyle. O halde bu B ise bu eksi 2B. O zaman K noktasındaki oluşan toplam manyetik alan B artı B artı eksi 2B. Yani ne oluyor? 0. K noktasında manyetik alan oluşmuyormuş. Toplam değeri 0 yani. Gelelim ikinci sayfamıza.
Evet. Şimdi şu örneğimize bakalım. Birinci telden 3i akım geçiyor ve tel şöyle duruyor. İkinci tel de sayfa düzlemine dik duruyor ve akım içeri doğru. K noktasındaki bileşke manyetik alanı bulacağız ve yalnız şunu formülle karıştırmayın. Kaç B'dir diyor ve şurada parantez içine diyor ki K I bölü D'yi B alacaksınız diyor. Bu formül değil arkadaşlar. Bazen sorular böyle gelir. K I bölü D'yi B alın der. Bizim formülümüz K. Neydi bizim formülümüz? Bizim formülümüz K 2i bölü D. Dediğim gibi bununla karıştırmayın. Önce biz B1'i bulalım. I1. K'sı sabit. Akım I1 ne? 3I bölü mesafe D. O halde ne olur bu? 6KI bölü D. Yani bu KI bölü D'yi B alın diyor. O zaman bu ne olur? 6B. B2'yi de bulalım. Yönlerini sonra bulalım. K 2 I2 bölü D. K sabit. 2 unutmayın. I2 ne? 4i. 4i yazıyorum. Bölü D. Ne olur? 4 2 8. 8K I bölü D. Bu nedir? K I bölü D'yi B alacaksınız diyor. O zaman bu 8B. Şimdi gelelim yönlerini bulalım. Elimize alalım. Baş parmak I1 yönünde bakın. Baş parmağım I1 yönünde. Şu. Dört parmağım K'yı gösteriyor. Avuç içim nereye gösteriyor? Şu tarafı gösteriyor. Yani şöyle. O zaman K noktasında oluşan manyetik alan, yani B1 telinin oluşturduğu manyetik alan B1 neymiş? 6B. Gelelim B2 telinin oluşturduğu. Bu sefer akım içeri doğru. Dört parmak K'yı gösteriyor bakın. Avuç içi nereye gösteriyor? Böyle. Avuç içi şöyle gösteriyor. Hemen yazdım. B2 8B. Bunlar birbirine dik. O zaman oradaki bileşke manyetik alan şöyle bulunuyor. BK. O zaman BK'yı Pisagor'dan bulabilirim. BK kare eşittir 6B'nin karesi artı 8B'nin karesi. Buradan BK kare eşittir 36B kare artı 64B kare. BK kare eşittir 100B kare. Buradan BK eşittir 10B yapar. Evet. Bunu da yapmış olduk. Gelelim Şu örneğimize. Ben öğrenciler tarafından en az yapılan veya karıştırılan tipleri yapmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi gelelim. Bir düz tel, bir de yine düz tel ama bu sefer farklı duruyorlar. Birinci telimiz böyle dururken, I1 teli böyle dururken, I2 teli sayfa düzleminden içeri akım geçecek şekilde dik yerleştirilmiş. Bakın teller böyle duruyor ve K noktasındaki manyetik alanın yönünü ve değerini soruyor. Bakın tel I1 böyle duruyor, I2 böyle duruyor. Gelelim. Önce B1'in değerini bulalım. Yönleri sonra buluruz. K 2 I1 bölü D'den K 2 akım I kadar bölü D'den. Bunu da ne diyor? K noktasında oluşan manyetik alan kaç K I bölü D'dir? Bunun gibi değil. K I bölü D cinsinden. O zaman bu şekilde bırakacağım. B1'i. B2'yi bulayım. Dediğim gibi yönleri sonradan bulacağım. K 2 I2 bölü D. K 2 çarpı akım I bölü D. Evet. Şimdi gelelim yönlerini bulmaya. Bu tel nasıl duruyordu? I1 teli böyle duruyordu. Baş parmak akım, baş parmak akım. Dört parmak K'yı gösteriyor. Baş parmak akım, dört parmak K'yı gösteriyor. Nereye gösteriyor avuç içi? İçeri. Yani B1 içeri doğru. Şuraya yazıyorum. İçeri doğru. B2'ye bakalım. Bu sayfa düzleminden içeri doğru demiştik ve dik duruyor. Dört parmak, dört parmak, baş parmak akımı gösteriyor gördüğünüz gibi. Dört parmak K'yı gösteriyor. Avuç içine bakın. Avuç içi nereye gösteriyor? Şu şekilde gösteriyor. Demek ki oradaki manyetik alan ne tarafa doğru? Onu da turuncuyla gösterelim. Şöyle. B2 böyle. Yani manyetik alanın biri böyle, biri içeri çıkıyor. Biri böyle çıkıyor, biri böyle çıkıyor. Bu ne demek? Bunlar da dik demek. Değil mi? Şimdi bunun yönü şöyle çıkıyor. Sonuçta bunlar ne oluyor birbirine? Dik oluyor. O yüzden yine ben nereden bulacağım? Pisagor'dan bulacağım. Yani BK kare eşittir K 2i bölü D'nin karesi artı K 2i bölü D'nin karesi. O zaman ne olur? Pisagor'dan miktarlar eşit olduğu için kök 2 katına eşit olur değil mi? Kök 2, kök 2K 2 kök 2 diyelim. K I bölü D olur.
Evet. Şimdi gelelim en çok karıştırılan soru tiplerinden biri. Şimdi bakın arkadaşlar, burada ne diyor soruda? Ortamda hazır bir manyetik alan var. Yani bu manyetik alan hazır bir manyetik alan. Neyin oluşturduğunu bilmiyoruz. Burada oluşturulan bir manyetik alan var. Biz bu manyetik alan içine şöyle duran bir tel koymuşuz. Şimdi nedir? O zaman bu akım geçen tel de manyetik alan oluşturacak. Bir de böyle bir manyetik alan var. Biz ne yapalım o zaman? Bize ne diyor? Bir de akım geçen i teli var. Şu. Bu da halihazırdaki manyetik alan. Halihazırdaki manyetik alan. Bize ne diyor? X, Y, Z noktadan oluşan manyetik alanların büyüklüklerini sıralayınız. Şimdi bakalım. Halihazırda manyetik alan var. Bu da manyetik alan oluşturacak. Yani şu akım geçen düz tel de bir manyetik alan oluşturacak. O yüzden X, Y, Z noktalarındaki manyetik alan bileşke manyetik alanları bulacağız. Evet. Şimdi önce I telinin X noktasında oluşturduğu manyetik alan. Akım dışarı doğru. X noktasındaki manyetik alan şöyle. Avuç içi nereye bakıyor? Avuç içi böyle bakıyor. Bunu morla çiziyorum. Telin X noktasındaki oluşturduğu manyetik alan böyle. Y noktasındaki oluşturduğu manyetik alan baş parmak akım, dört parmak Y noktasını gösteriyor. Avuç içi şöyle gösteriyor. Avuç içi burayı gösteriyor. O zaman Y noktasındaki manyetik alan böyle. Gelelim Z noktasına. Sayfa düzleminden dışarı doğru. Dört parmağım Z'yi gösteriyor. Avuç içi böyle. Bu tellerin oluşturduğu manyetik, telin oluşturduğu manyetik alan. Şimdi dikkat ederseniz X noktasına tekrar dönelim. Bir halihazırda manyetik alan vardı. Bir de şu tel burada manyetik alan oluşturuyor. O zaman X noktasındaki manyetik alan şunların farkıyla bulunur. Y noktasındaki manyetik alan bu halihazırda bir manyetik alandı. O maviyle gösterdim. O zaman burada nedir? Pisagor'dan bulunur. Şöyle. BY böyle bulunur. Şuna bakalım. Burada ise şu ikisinin toplamıdır. Burada bu ikisinin farkıdır. O yüzden en büyük manyetik alan nerede olur? Z'de olur. Çünkü orada ikisinin şu hazır manyetik alanla telin oluşturduğu manyetik aynı yön. O halde en büyük o. Z. Sonra en büyük Y noktası. Sonra Z. Burada X pardon. X.
X'te farkını buluyoruz. Yine buna benzer bir örnek şu şekilde. Yine hala şurada N ve S mıknatısları, N ve S bir mıknatısın kutuplarıdır diyor. Evet. Bir de iki mıknatısın arasında akım geçen tel vardır. Şu. Nasıl duruyor tel? Böyle duruyor. Akım geçen tel şöyle duruyor. KLM noktalarında oluşan manyetik alanların büyüklüklerini sıralayın diyor. Şimdi arkadaşlar burada yine nedir? Halihazırda manyetik alan var. Kimden kaynaklanıyor? Mıknatıslardan kaynaklanıyor. Yine geçmiş yıllarda görmüştük. N ve S kutuplarından oluşan bir ortamda manyetik alan nereden nereye doğru oluşur? N'den S'e doğru oluşur. Yani burada şu şekilde bir manyetik alan oluşacak. Şöyle. Bu kimden kaynaklanan manyetik alan? Mıknatıstan kaynaklanan manyetik alan. Bir de ne var? Düz tel var. Düz tel de şöyle duruyor. O da bir manyetik alan oluşturacak. O telin, bu düz telin oluşturduğu manyetik alanları bulalım. K noktasındakini bulalım. Baş parmak sayfa düzleminden içeri. Dört parmak K'yı gösteriyor. Avuç içi nereyi gösteriyor? Böyle gösteriyor. O zaman telin oluşturduğu manyetik alan K'da böyle. L'de bakıyoruz. Baş parmak akım. Şöyle baş parmak akım. Dört parmak L'yi gösteriyor. Avuç içi nereyi gösteriyor? Şöyle gösteriyor. L noktasındaki manyetik alan böyle. Şimdi gelelim M noktasına. Baş parmak böyle. Baş parmak akım. Şöyle yapıyorum. Baş parmak akım. Dört parmak M'yi gösteriyor. Avuç içi nereye gösteriyor bakın? Böyle gösteriyor. Evet, onu da gösterdik. Şimdi gelelim KLM noktasındaki bileşke manyetik alan. K'da halihazırda sağa doğru yeşil manyetik alan var. Bir de düz tel sağa doğru oluşturmuş. O halde buradaki manyetik alan şu ikisinin bileşkesidir. L noktasındaki ise şöyle bulunur. L noktasındaki BL diyelim. M noktasındaki ise şöyle bulunur. Burada en büyük manyetik alan nerededir? Şu ikisi aynı yön olduğu için BK'dır. Sonra L'dir. Sonra M'dir. Evet arkadaşlar. Bugünlük de konumuz böyle. Daha sonra ben bu konuyla ilgili soru çözeceğim yine. Ya da şöyle yapabiliriz. Siz bunları tekrar edin. Yine soru çözmeye devam edeceğiz. Bir sonraki dersimiz halkadaki manyetik alan. Görüşmek üzere.